Acındırma münafığın yöntemidir. Kendini zavallı göstertir. Acındırmaya çalışır. Bunu Yusuf kıssasında Cenab-ı Allah çok kapsamlı göstermiş, anlatmış. Bak hem cinayet işliyor, cinayet eylemi var, hem de ağlayarak bu adiliğini örtmeye çalışıyor. Yahut bu oyununu örtmeye çalışıyor. Yani yapılan çok çirkin bir şey. Adiliktir yani. Hayır, Allah affeder etmez, o ayrı mesele. Yusuf Suresi on beş. Nitekim onu götürdükleri ve kuyunun derinliklerine atmaya topluca davrandıkları zaman, bak görüyor musun? Ekip olarak hareket ediyorlar. Biz ona şöyle vahyettik. Andolsun sen onlara kendileri farkında değilken yaptıklarını haber vereceksin. Demek ki Cenab-ı Allah e, onların oyunlarını, e, onların adiliklerini bir zaman sonra onların yüzüne çarpılmasının iyi olacağını söylüyor. Akşamüstü babalarına ağlar vaziyette geldiler. Bak tam münafık taktiği. Dediler ki ey babamız, gerçek şu ki biz gittik yarışıyorduk. Yalan söylemede de onlar, yani hikaye kurma, yalan söyleme sürati münafıkta çok e, gelişmiştir. Yani hemen orada bir yazar anında. Yusuf'u yiyeceklerimizin yanına bırakmıştık fakat onu kurt yemiş. Ama akılsızca dikkat edersiniz, aptalca yani yalanlar. Ne var ki biz doğruyu söylesek bile sen bize inanacak değilsin. Bir de ona önden e, kapama yapıyor. Ya sen benim dediğime zaten inanmazsın, sen beni zaten sevmezsin. Zaten bana saygın yok. Yani o zaman karşıdaki adam ne yapacak? Onu telafi etmek için atak yapması olacak. Yani bir münafık taktiği bu. Bak diyor ki ne var ki biz doğruyu söylesek bile sen bize inanacak değilsin. Karşı suçlama, bak iftira, bu ahlaksızca bir iftira bu. İnanacak değilsin. Zaten biliyor durumunu. Ama onu e, hiçbir şeye inanmayan, söylenen sözleri kale almayan bir insan konumunda göstermeye çalışıyorlar. Böylece o da kendinde bir eziklik duyacak, o da kendince yücelmiş olacak. Böylece onun yolu daha da rahat açılmış olacak. Bunu kendince çok iyi bir şeytani taktik olarak görüyor. Halbuki bu bilinir.